Bir diğer desteğimiz de yurt dışında bir mağaza, birim açmak veya marka tescili için olan destekleri var e, devletimizin. Bu konuda sen de tecrübelisin zaten, yurt dışında bir mağazan var şu anda. Farklı kalemleri var. Ben kalem kalem gitmek istiyorum.
Tabii ki.
İlki mesela kira desteği var.
Ya kira desteği evet şöyle var. Ee, şimdi mağaza kira, mağaza desteği var, ofis desteği var, showroom desteği var ve depo desteği var. Hemen bunları kalem kalem basitten çoğa doğru gideyim. Mesela depo desteği var.
Hı hı.
Ee, bu depoda deponun tamamını kendiniz de kiralayabilirsiniz. Ya da biliyorsunuzdur Avrupa'da ve dünyada e, şeyler var. Kolektif depolar var.
Evet, paylaşımlı.
Siz depodan sadece paylaşım depolar var.
Hı hı.
Metreküp kiralıyorsunuz. Bunu da ödüyor devlet. Fakat bunda şöyle bir şey var. Bu kira desteklerinin tamamında e, desteğe tabi olan kısım sadece ham kira bedeli. Yani aidat buna dahil değil, servis bedeli buna dahil değil, elektrik, su ve benzeri giderler buna dahil değil.
Hı.
Yani siz mağaza açsanız da mağazanın elektriği, suyu, interneti dahil değil. Ofis açtığınız bir ofis binasında bunun aidatı dahil değil, elektriği, suyu ve sabit giderleri dahil değil. Sadece ham kirasının belli bir kısmını destekliyor. Bu destek oranı da sizin bu birimi açtığınız ülkeyle değişiyor. Yani standart yüzde elli. Siz işte devletin o sene e, önem verdiği ülkelerdeyseniz işte yüzde yetmişe kadar çıkıyor ya da şirketinizin Türkiye içerisinde teşvik bölgesindeyse ya da kadın girişimciyseniz gibi, yani bu destek oranlarını de- destekleyen aynen.
Kriterleri de var, evet. Veya üretim yapan bir firmaysanız biraz daha pozitif ayrımcılık yapılıyor.
Yani bunun gibi farklı oranlar artıyor. Ee, bir diğer şart, desteği orada alacağınız zaman ortağınızın olmaması lazım. Yani aslında ortağınız olduğu zaman şöyle, ortaklık oranında hisseniz bölünüyor.
De, aldığımız destek ortaklık oranına göre hesaplanıyor.
Tabii mesela şimdi yurt dışındaki bir mağaza açtınız. yüzde elli yüzde elli ortaksınız.
Hı hı.
O zaman zaten diyelim ki on bin lira harcadınız. on binin zaten yüzde ellisini alacaktınız. Ama bu sefer ortak olduğunuz için yüzde ellinin de ellisini almanız.
beş bin lira harcamış oluyorum ben. on bin lira masraf ettik firma olarak ama ben yüzde elli ortaksam beş bin T L'sini veriyorum. beş bin lira üzerinde yüzde ellisini destek alıyorum.
beş binin de yüzde ellisini alıyorsunuz. Ee, dediğim gibi diğer bir husus şu. E, hangi birimi açarsanız açın sadece boş alan parasını öder devlet. Yani ortak kullanılan depoda da sadece boş faturada şunun belirtilmesi lazım. Boş alan kirası, yani hizmet bedeli, aidat, elektrik ve benzeri giderlerin ayrı belirtilmesi lazım ki evet ayrı ayrı olacak.
Tamam, fatura isterken böyle ayrı isteyeceğiz o zaman. Hı hı.
E, yurt dışında işte biz ne yapıyoruz ondan bahsedeyim kısaca. Bizim Karadağ'da bir şirketimiz var. Bu işte tabii Karadağ'da bir tüzel kişiliğimiz var.
Tüzel kişiliğiniz var orada. Hı hı.
Ee, gene Türkiye'deki şirketimiz yüzde yüz oradaki şirketin sahibi. Bu sayede desteklerden tam olarak yararlanabiliyoruz. Gene bu şirkete bağlı da bir tane parakende satış mağazamız var.
Evet.
Şimdi parakende satış mağazasından destek almanızda da şöyle bir destekten tam destek yararlanabilmeniz için sadece sizin markanız olan ürünleri satmanız lazım.
O zaman şunu sorabilirim ben sana muhtemelen. Ee, yurt dışında mağaza açtığımda açmak için, destek almak için benim yurt içinde bir marka tescilim olması gerekiyor.
Tabii aslında iş şöyle oluyor.
Yurt dışında bir marka tescilinizin olması lazım.
Yurt dışında da.
Hayır, yurt dışında marka tescili bazı alanlarda gerekmiyor. Ama yurt içinde kesinlikle bir marka tesciliniz olacak. Zaten yurt dışı marka tesciline başvurabilmenizin de e, birinci koşulu yurt içinde bir marka tescilinizin olması lazım.
Şart.
Şimdi e, devletin bu desteklerinden, yurt dışı birim marka tanıtım desteğinden yararlanabilmek için öncelikle dediğim gibi e, Türkiye'de bir tescilli markanızın olması lazım.
Markamız var. Hı hı.
Yurt dışında da gene bir faaliyette bulunacağınız ülkeyle de alakalı marka tescilinizin olması lazım ama devlet orada şöyle bir kolaylık yapıyor. Yurt dışındaki, çünkü WIPO Madrid merkezli bir kuruluş üstünden verildiği için bu yurt dışı markası ve işte yazışmalar Amerika'ya gitti geldi, her ülkeye ayrı yazışma gitti geldi.
Evet. Uzun bir süreç oluyor.
Yaklaşık iki iki buçuk yıl sürdüğü için devletimiz de burada diyor ki ben diyor tamam bunun sonucunu beklemeyeceğim bu destek için sana. Senin başvuru yapmış olmanı kabul ediyorum.
Yurt içinde markamız olacak. Yurt dışı markası için de başvuru yaptıysak ilerleyebiliyoruz.
Başvuru yapıp o başvuru alındı evrağı yeterli, yani hı hı. Kabul ediliyor. Çünkü öbür türlü dediğim gibi bekliyorsunuz, belki dört sene sonra yanıt geliyor. Markanız kabul edildi ya da kabul edilmedi hı hı. şeklinde. O yüzden sadece burada başvuruyu kabul ediyorlar. Showroom'unuzda ve mağazanızda sizin markanız ürünler olması gerekiyor. Diyelim ki siz açtınız, bizim işte peştemal ve elbise üzerineydi mağazamız ve işte çanta vesaire, kırlent.
Evet.
Bunların hepsi bizim kendi Çapus markasıyla etiketlenmiş ve satılan ürünlerdi.
Satılan ürünler olması gerekiyor.
Eğer ben orada mesela L C V'den bir ürün aldım. Bu arada marka veriyorum ama herhalde reklama girmez.
Sorun yok.
Ya da işte Coca-Cola ürün koydum. Bunlar koyduğum ürünler bazında destek puanımdan düşüyor. Çünkü benim markamın tanıtım desteği değil bunlar. Ya da farklı bir mark ülkede üretilmiş bir ürünü koymamam gerekiyor. Keza Çapus markası basıp da Çin'de üretilmiş bir ürünü koymamam gerekiyor. Ürünlerin illa Türkiye'de üretilmiş olması gerekiyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Keza buradaki biriminizi, ofisinizi, showroom'unuzu, deponuzu da ee, hani şunu düşünmesin ya kim nereden gelecek, nereden bilecek benim ne koyduğumu diye düşünmeyin.
Bunlar hep kontrol ediliyor.
Ülkedeki, gittiğiniz ülkedeki, başvurduğunuz ülkedeki ticari ateşe gelip sizin dükkanınızı kontrol edip, evraklarınızı kontrol edip bunları fotoğraflayıp belgeliyor zaten. Özellikle yurt dışında tecrübeyle sabit. Hani kağıt üstünde yaptığınız hesaplar, hani zaten bizde de vardır ya bir de iş.
Evet.
Evdeki hesap çarşıya uymaz. Özellikle yurt dışında bir işle hareket ederken bu çok daha farklı.
Çok daha farklı olabiliyor.
Evdeki hesap hiçbir şekilde çarşıya uymuyor. Çünkü alışık olmadığınız bir vergi sistemi, alışık olmadığınız bir ticaret sistemi, alışık olmadığınız bir yaşam biçimiyle karşılaştığınız için evdeki hesap zaten çarşıya uymuyor. Sizin maliyet hesaplarınız hiçbir şekilde uymuyor çarşıya, hesaba. Ama devletin sağladığı bu destekler sayesinde biraz da olsun daha rahatlayabiliyorsunuz. Mesela biz ilk senemizde, şu an işte iki senedir mağazamız var. Şirketimiz üç senedir var, mağaza iki senedir.
İlk sene başa baş noktasında kapattık. Geçen sene açamadık mağazayı pandemiden dolayı. Çünkü açtığımız mağaza işte Karadağ'da Budva diye bir tatil şehri var.
Evet. Hı hı.
İşte şu an Avrupa'nın en gözde tatil şehri. E, turizm olmadığı için maalesef mağazayı açamadık. Yani bu sene devam et edebilmiş olsaydı mağaza kâra geçecekti. Ama eğer devletin desteği olmasaydı biz başa baş noktasına da gelemeyecektik.
Hı hı. İlk senede zarar olur.
Direkt zarar edecektik ve ya kapatıp dönsek mi noktasına gelecektik.
O yüzden başlangıçta bu destekler çok önemli.
Çok çok önemli ve sürdürülebilirlik de önemli. Şimdi e, başladınız. Bunun tanıtımını da yapmanız gerekecek bir süre sonra.
Hı hı.
Bunun tanıtım desteği de var. Mesela nedir bu tanıtım desteği? Web sitesi yaptırdınız. Bu web sitesinin parasını ödüyor devlet. Ondan sonra billboardlara reklam verdiniz. Radyolara reklam verdiniz. İnternette reklam verdiniz. Ki bu internet reklamı şöyle düşünün. Facebook, Google, YouTube ya da Audience Network denen işte prestijli siteler.
Hı hı.
Onlarda reklam verdiniz. Bunlar, bunların da gene devlet desteği var. Tabi bunlarda da şöyle bir şey var. Sadece bunların ham parasını ödüyor gene devlet. Yani siz bir danışmanlık hizmeti aldınız bu reklamlar için.
Evet.
Danışmanlık hizmetini ödemez.
Hı.
Sadece Google'un, Facebook'un ya da YouTube'un direkt kestiği faturayı öder.
Kestiği fatura. Yani reklam platformunun size kestiği fatura üzerinden destek veriyor.
Tabii tabii reklam platformunun kestiği faturayı öder.
Ve bu platformlar yurt dışındaki platformların olması gerekiyor galiba, değil mi? Mesela web sitesi yaptırdığınızda olabiliyor mu?
Hala Türkiye'den olabilir.
Ha, tamam.
Ama eğer o ülkenin birim üstünden alıyorsanız bunu, mesela şöyle düşünün. Ee, biz Karadağ'daki birim üstünden aldık mesela desteği.
Hı.
Bu faturaların Karadağ'daki şirkete kesiliyor ve Karadağ'daki ticaret ateşisinin onaylaması gerekiyor.
Onaylanmış olması.
Ama siz Türkiye'deki firmanız üstünden yaparsanız bu reklamları,
Anladım. Ya fatura Türkiye'deki firmanıza da kesilmiş olabilir.
tabii firma kesilip oradan da başvurabiliyorsunuz.
Desteğe başvurabiliyorsun.
Hat,
Ama size hizmet veren kuruluşun yurt dışında mı olması gerekiyor?
hayır, gerekmiyor.
Onlara sorun yok. Yani ben Türkiye'deki şirketime, Türkiye'deki başka bir şirketten yurt dışındaki reklamlar için hizmet alabilirim.
Onlara ya zaten şöyle, yani artık e, Facebook'ta, Google'da, Türkiye'de fatura kesiyorlar bize.
Hı hı.
Onda bir sıkıntı yok. Şimdi dediğim gibi e, biz Karadağ'daki birim üstünden faydalanıyorduk bu tarz şeylerden. Fakat şu anda işte hem uluslararası seyahatin sıkıntılı olması hem evrakların ticaret ateşinin onaylanması konusunda e, bunu Türkiye'deki şirketimiz üstünden de yapabiliriz aslında. Yani onda da bir sıkıntı yok. O biraz daha sizin mali yapınızla alakalı. İşte biz şöyle düşünmüştük. Bu parayı Karadağ'daki şirket kazanıyor. O zaman Karadağ'daki şirket kendi tanıtım giderlerini karşılasın diye düşünmüştük.
Kendi bütçesi içinde, kendi bilançosunda görmek istediniz. Hı hı.
Ee, şimdi gene bu marka ile alakalı bir noktayı atlamadan geçmeyelim.
Hı hı.
Atlamayalım daha doğrusu. Şimdi Türkiye'deki marka tescilimizle alakalı devletin hiçbir desteği yok. Bunun yüzde yüzünü biz kendimiz karşılamak zorundayız. Ama Uluslararası şekilde markamızı tescil etmek istediğimiz zaman e, burada e, devlet desteği var.
Evet.
E, gene burada e, şey var. Hangi ülkeyle alakalı destekler olduğunu vesaire biraz daha araştırmanız gerekiyor. Ben mesela başvururken özellikle şöyle bir şey yap- yaptık biz. Şimdi Amerika tek bir kıta.
Evet.
Avrupa Birliği kıta olarak da başvurabilirsiniz. Ayrı ayrı ülke olarak da başvurabilirsiniz. Bu arada ya işte ben bugün üç tane ülkeye başvurayım. Çünkü her başvuru ülke sayısı arttırdıkça ödediğiniz para da artıyor.
Tabii ki.
Ya ben bugün üç tane ülkeye başvurayım. altı ay sonra bir beş tane daha başvurayım derseniz hata yaparsınız. Çünkü aslında sabit bir yaklaşık bin İsviçre frangı kadar bir sabit para var. Bu sefer onu bir daha ödeyeceksiniz.
Üzerine artı ülke artı.
E, o yüzden hani bu başvururken planlamanızı uzun dönem stratejisini iyi yapıp ne kadar hangi ülkelerde markanızı tescil etmek tek seferde başvurmanız avantaj.
Evet.
Avrupa Birliği için de şöyle bir tavsiyem var. Mesela siz sadece Avrupa Birliği'nde başvurdunuz. Avrupa Birliği'nin bütün ülkelerinde onaylanması gerekiyor. Eğer sadece bir tanesinde bile markanız ret yerse bütün Avrupa Birliği ülkelerinde ret yemiş oluyor ve başvurunuz çöpe gitmiş oluyor.
Hı hı. Hı.
Yani biz bunu ne yaptık? Dedik ki evet e, Amerika zaten evet Amerika Karadağ'da mağazamız var. Karadağ çünkü Karadağ Avrupa Birliği üyesi değil.
Hı hı.
Avrupa Birliği üye başvurduk ama Avrupa Birliği üyesi haricinde Almanya için ayrı başvurduk. Hollanda için ayrı başvurduk.
Ha bir yerden red yersek, Avrupa Birliği'nden red yersek en azından şu ülkelerin de tescilim olmuş olsun diyerek.
Tabii yani mesela Çek Cumhuriyeti'nden ya da yeni adıyla Çekya'dan ret yersem bütün hepsi yanmış olacaktı.
Hı hı.
Bu sefer Almanya'da Hollanda için başvurmak için binlerce frank vereceğime, bu arada hem zaman kaybı hem para kaybı.
Hem zaman kaybolmasın.
Çünkü ülke ekledikçe yüz euro, yüz elli euro gibi bir para artıyor. Ama siz baştan
O sabit kısmını bir kere ödemiş oldun yani.
aynen ödeyeceksiniz. O yüzden biz Hollanda'yı ve şeyi ayrı yapmıştık. Almanya'yı ayrı seçmiştik. Bununla alakalı gene reklam desteğiyle alakalı ve e, bu reklam desteği gene birim markaya da bağlı olarak şöyle bir şey var. Özellikle birimde şöyle bir sınır var. Her ülkede maksimum dört yıl destek alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela siz gittiniz Almanya'da bir tane showroom açtınız. dört sene bundan destek alabilirsiniz. beşinci seneden itibaren devlet desteği sağlanmaz. E, devlet desteğinde burada birim, marka, ofis, showroom desteğinde şöyle bir şey var. Toplam yüz yıl destek veriyor devlet size. Ama bu yüz yılı yirmi beş ülkeye bölmüş durumda. Sizin
dört yıl yaptığı için, dört yıl şartı koyduğu için ve
bunun mantığı da şu şekilde. Devlet şunu istiyor. Türk markasının tüm dünyada yaygınlaşmasını, yani sadece Almanya'ya ya da sadece Hollanda'ya, sadece Amerika'ya takılıp kalmayalım. Çok fazla ülkede Türk markası oluşsun. Bunu sağlamak için de eskiden çünkü bu farklıydı.
yani on yıl boyunca belki Almanya'da destek olanlar oldu zamanında.
Evet vardı.
Yani.
Yani total yüz yıldı. Bunu siz istediğiniz kafanıza göre dağıtıyordunuz. Yani on yıl Almanya, beş yıl Fransa, sekiz yıl Yeni Zelanda gibi dağıtabiliyordunuz. Ama şu an dedi baktı ki devletin istediği sonuç alışmıyor. Çünkü insanlar hemen rahata alışıyor. Ya Almanya'da benim işlerim oturdu artık gidiyor diyor. Başka bir yere açılmıyor.
Evet.
Devlet dedi ki arkadaş yok, bundan sonra Bir ülkede ben sana dört yıl destek veririm. Ondan sonra git başka bir ülkede aç showroom'unu. Ondan sonra git başka bir ülkede. Aslında bu da Türk markasının yaygınlaşmasında büyük avantaj. Yani buna dikkat etmek lazım. Yani planı hesabı yaparken dört yıl sonra bu maliyetlerin yüzde yüzünün bizim cebimizden karşılanacağını düşünmek lazım.
Evet.
Bunun da bir diğer şeyi de şu. Ya zaten siz o dört yıl boyunca o ülkede, yani evet o ofisiniz, showroom'unuz, deponuz ya da mağazanız artık kendi kendini kurtarır hale gelmediyse zaten başarısız bir operasyondur.
Eğer kâra getiremediyseniz
Zaten kapatmanız lazım onu.
yani bir buçuk iki yıl sonra en azından bir başa baş noktasına gelmesini bekliyoruz.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle doğru. Şimdi üç tane kalem, dört kalem vardı. Üçünü konuşmuş olduk. Kira desteği, e, yurt dışında e, reklam desteği ve marka tescili desteğini konuştuk. Son bir de Türkiye Ticaret Merkezleri var. Bu konuda destekleri var e, devletin.
Şimdi Türkiye ya Türkiye Ticaret Destekleri, e, ticaret merkezi destekleri şu an e, Amerika'da var. E, zannedersem Dubai'de var. Birkaç ülkede daha var. E, biz bundan hiç yararlanmadık. E, yararlanan arkadaşlarına çok memnun olduğunu duymuyorum ben. E, bu Türkiye Ticaret Merkezleri işbirliği kuruluşları tarafından organize ediliyor.
Evet.
Mesela şöyle söyleyeyim, New York'ta işte beşinci caddede bin metrekare bizim Denizli İhracatçılar Birliği'nin kiralamış olduğu bir alan var.
Hı hı.
Burada siz başvuruyorsunuz. İşte orada size belli metrekare yer veriliyor. Ürünleriniz sergileniyor. E biz arkadaşlara sorduğumuzda hani neden memnun değilsiniz? Çünkü hiç kimse orada personel istihdam etmiyor.
Siz ürünlerinizi gönderiyorsunuz. Kısaca bir açıklayalım istersen.
Evet.
Yani siz ürünlerinizi gönderiyorsunuz. Mesela New York'taki Türkiye Ticaret Merkezi için ürünlerinizi gönderiyorsunuz. İşte Bilgehan gönderiyor, ben gönderiyorum ama ürünler orada duruyor. Çalışan belki birkaç kişi var. Benim elemanım değil veya Bilgehan'ın elemanı değil.
Tabii ticaret merkezinin ortak elemanı.
Ticaret merkezinin elemanları. E, tabii o tanıtması lazım ama sonuçta ürünü siz kadar bilmiyor, siz kadar öne çıkaracağı noktalarına belki hakim değil.
O yüzden çok başarılı olamadı maalesef. Aslında iyi niyetli bir proje.
Evet.
Yani işte bizim bu showroom açma maliyetleri vesaire maliyetlerinden aslında iyi bir proje ama e, eleman ve personel sıkıntısından dolayı ya da istenilen verim alamamasından dolayı genelde memnun kalınmayan bir proje.
Paylaşmak için yapılan bir şey ama.
Dedi, bu Türkiye Ticaret Merkezi'nden de bireysel katılım sağlayamıyorsunuz. E, işbirliği kuruluşları bunda zaten duyuruya çıkıyorlar. Şu ülkede ticaret merkezi açılması planlanmaktadır. Buna katılmak ister misiniz şeklinde çıkıyor. Tabii bunun aylık belli bir ödemeleri vesaireleri var. Katılırsanız gidiyorsunuz ama dediğim gibi şu ana kadar çok istenilen başarı elde edilemedi maalesef. Bu da aslında e, projeden kaynaklı değil, insan kaynaklı problemlerden dolayı.
Evet.